Dur, başladık mı? Tamam. Hepinize merhaba ballarım. Bugün sizlerle beraber Pamps topluyoruz. Ve Pamps toplamayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Güzel bir petle. Amacımız da bu zaten. Mavi kirpiyi vereceğiz yani. Yani bir tane güzel pet vermemize gerek yok. Alt tarafa efsane bir pet vereceğiz. O yüzden Pamps almak için mavi kirpiyi kullanacağız. Ve partiye gitme zamanı. Merkür X'e gidelim. Yani X Merkür X. Yalnız böyle karışık koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Yani sadece bir ev alarak böyle yapıyorlar. O ne? Dur, dur, dur bir saniye. Mian Misyeşe'nin aynı dünyasında mıyım yani ben? Eğer X'e takas. Dur bir saniye. Bir tane daha takas hesabı var. Eğer Venüs takas hesabı gelirse vallahi çatlayacağım. Ölürüm hatta. Allah. Bir kere ben hayır. Ne? Hayranımmış. Hoş geldin. Ya.
Ya çok tatlısın. Ne veriyorsun? Dur ne? Arkadaşlar sen ne hediyesi Allah rızası için. Ya şu an çok şaşırıyorum. Şu an gerçekten ne diyebilirim ki? Bana bir hediyesi olacağını. Tamam. Dur bir saniye. Bana bir at. Sadık dost isteği atmasını bekliyorum. Tamam göster. Tamam. Bir saniye. Bildirim mi? Şuradan. Ya hadi. Nerede? Bildirimini kapatmış. Ben yalnız bekliyorum. Hediye nerede? Hediye. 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 Tamam, hediye almayı severim. Sadık dost isteği at. İstek at, dur. Petini çıkartıyor. Tamam. Umarım güzel bir şeydir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Arkadaşlar tam topluyorum da ilk defa bir takipçim yanıma geldi şu an. Hem de hayran isteği. Geliyor, gelmiyor. Geliyor. Hayır. Dur. Hayır yazayım. Gelmiyor istek. İsteğim geliyor mu? Arkadaşlar ben o dur ona ip ben istek attım. Ha tamam attım. Tamam. Hediye almayı severim. Bakımlı köpek. Ya çok teşekkür ederim. Ve sana da bir hediyem var. Sana mavi kirpi veriyorum. Ya çok teşekkür ederim. Peki. Var mı? Bende yok. Maalesef. Dur bir saniye. Dur. Bir şey göndermeye çalışacağım.
Dur 17. Dur. Videoyu ben... Lan tüh ya. Hayır hayır. Neredesin? Dur. Benimle gel. Gel benim. Aa! Dur. Çıkamıyorum. Dur bekle. Arkadaşlar küçülmeyi deneyeceğim. Küçülünce oluyor. Bebek olmasını isteyeceğim. Ha, hayır. Benim gibi olacaksın. Bebek olacaksın direkt. Aslında bu da mantıklıymış. Arkadaşlar aslında bu da mantıklı bir fikir. Allahu Ekber. Tamam dur bir saniye. Dur. Kendi evine götürdü. Dur. Oha, kendi evi ne kadar güzelmiş. Yalnız ben... Video biraz karışık oldu. Tamamdır. 17. 17. Video oyunu. Video. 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 Video oyunu olduğunu söyleyeceğim. Video. Video. Yayında. Yayında olduğum video oyunu. Evet. Dur. Evet ne? Dur. Evet. Evet yazdım. Evet. Evet. 17. Video oyunu. Ne? Lan oğlum ben canlı yayında değildim. Dur, ona videoda olduğumu söylemem gerekirdi. Dur, yanlış anladın. Yanlış anladım. Videodaydım. Videodayım. Videoda olduğumu söylemem gerekirdi. Şunu yanımda taşıyayım. Allah kahretmesin. Takipçime rezil oldum. Dur, geri gel. Allah. Bu arada yalnız bayağı bir takipçim varmış.
Evet. Admin bu arada doğum günü ya. Neden acaba girmedi? Ve benim takas hesabım... Dur. Ben doğru ya. Ben takas hesabıma girmiyordum. Dur, nerede? Dur, gel. Yok, gelmedi. Dur bir saniye. Mağazaya bir bakacağım. Bir şeye bakacağım da. En çok popüler olan bir tane ev varmış herhalde. Sanırım onda. Onda eğleniyorlar. Ha, şimdi anladım. Dur bir saniye. Ev kaç TL ki? Oha. 6000. Çüş. 6000'i nereden bulacağım abi? 6000'i nereden bulacağım diye sorusu. Dur, davet et. Geri davet et. Lütfen. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Videodaydım. Videodaydım. Neredesin? Dur. Evine davet ediyorum şu an. Neredesin? Gri bir evdi. Tamam dur. Geldi geldi. Bir saniye. Videoda olduğumu ona söylemem gerek. Evde. Evinde şu anda bekliyorum. Merhaba. Yanlışlıkla. Videodayım. Videoda olduğumu söylemem gerekirdi. Videonu dediğim, kastettiğim canlı yayın değildi. Kastettiği videoda olduğumdu. <laughs> Ben biz... Neyse. 17'de atacağımı söyleyeceğim. 17. Video. Video 17. Saat 17'de video atacağım. Yani biraz beklememiz gerekir ama ben de artık Özgüç TV gibi bütün her şeyi yapacağım. Ama bazılarını yapamazsam üzülmeyin. 2. Saat 2. Trix. Var mı? Aa, takipçim buradan özür dilerim. Sadık. Bir sadık dostum var.
Bir sadık dostum. Takas, takas. Şu an sadık dost takası yapamam. Trix. Dur. Trix. Trix. Bir sadık dostum var. Şu anda sadık dost takası yapamam. Arkadaşlar, o benim yalnız en değerlim. En değerlim. Yani veremem. Ben o kadar çok binek yaptım. O en değerlim. En canikom. En uçan petimdir. En binek petim de o. Dur, Pams. Pams. Pams nasıl yapsın? Pams. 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 Topluyorum. Top. Pams. Topluyorum. Pams topluyorum. Pams top. Pams top. Pams, Pams topluyorum. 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 Pams topluyorum. Ona Pams topladığımı söyleyeceğim. Pams topluyorum. Pams top. Aha! Pams. Pams topluyorum. Oha! Benim giyimimi yaptı. Pams topluyorum. Ona Pams topladığımı söyleyeceğim. Ne? Pams topluyorum. Yani ben Pams topluyorum. Pams. Gel beraber Pams toplayacağız şimdi. Neyse, sigarayı ben.
Hayır, tabii ki de konfeti tavşan vereceğiz. Konfeti tavşan. Şimdi bir tane parti var. Ona gitmemiz lazım. Konfeti tavşan. Arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Yani çok teşekkürler. Benim kombinimi yaptığım için. Gel, buna giriyoruz. Umarım inşallah böyle bir evim olur. Dur bir saniye. Şimdi o dur ne? Orada şimdi bir şey mi vardı? Az önce mor botu mu gördüm? Aynen, mor botu gördüm. Oh my god. Mor botu var. Mor botu. Çabuk çabuk. Mor botu var. Mor botu. Mor botu. Mor botu. Botu var. Oh my god. Mor botu var. Mor botu. Geri dön. Mor botu geri dön. Mor botu. Mor botu istiyorum. Mor botu. Geri ver. Ver onu. Mor botu. Mor botu ver. Mor botu. Mor botu. Mor botu. Ver. Mor botu. Ver. Mor botu ver. Mor botu ver. Mor botu ver. Ver mor. Ne olur botu istiyorum. Mor botom yok benim. Gel. Gel. Dur. Ne? Geldim. Gel. Tamam, geldim. Bana şaplak mı atacaksın acaba? Yok, anımdan mı vuracaksın abi? Buraya otur. Oturdum. Ama ben mor botu istiyorum. Mor botu. Pams. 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 Var mı? Pams var mı? Dur. Bir varmış, bir yokmuş. Pams. Bir var. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Pams.
Pamps. Var mı? Var mı? Var mı? Pamps. Pamps. Pamps istiyorum. Pamps istiyorum. Oyunda açıklığına göre. İyi, hadi bana müsaade. Hadi bana müsaade. Oha. Evi nasıl aldı lan? Kaç TL ki? Umarım fiyatı düşüktür. Yoksa alırım. 214. Yeah. Aa, yanında paket de veriyorlar. Ama en ucuzunu seçeceğim. 2000, yani 214 olan. Ya abi ne olursunuz ya. Kesin bunu ucuza almışsın. 300 TL vermişsindir. Kesin play kod almışsındır. Yalnız şey, biraz yorgunum. Açılabiliyor. Teşekkürler bana açtığınız için. Ben buradan da girerdim sonuçta. Allah Allah. Peki sen nasıl bir ev yaptın? He? Sınıf var. Şu var, tahta var. Ah mis. Abi en azından evi doğru düzgün inşa etseydim. Bu ne? İfşa oldum. Dur bir saniye. Sen. Hırsız. Hırsız. Daha ne alaka? Ya ne alakası var? Ya mal mısın? Ben çalmadım peki. Konfeti taş. Ne alaka? Geri vereceğim. Ne oluyor? Ben Hermes'ten ne zaman... Tövbe estağfurullah. Hırsız ne alaka? Delirdiniz herhalde. Ben bir şey çalmadım arkadaşlar. Ben öyle bir şey yapmadım.
Dur, eşeğe yazacağım. Ben bir şey çalmadım. Çalmadım. Ben bir şey çalmadım. Dur, ben bir şey çalmadım ya. Ne yapıyorsunuz amına? Ben bir şey çalmadım. Ben bir şey çalmadım. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsunuz dedik? Lan nefesini görün, ne yapıyorsunuz? Ya abi delirdiniz mi ya? Mal mısınız? Ben nereden bir şey çalabilirim? Ben bir şey çalmadım ya. Mal mısınız? Nesiniz? Ben bir şey çalmadım. Ben bir şey çalmadım. Ben hırsız değilim. Ben hırsız değilim arkadaşlar. Bunlar kesinlikle beni videoda rezil ediyorlar. Kaydet. Dur, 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 dur. Videodayım. Videoda olduğumu söylüyorum. Videodayım. Dur bir saniye bekle. Ona videoda olduğumu söyleyeceğim. Videodayım. Dur, nerede? Videodayım. Pamps topluyorum. Ona pamps topluyorum. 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 Pamps topluyorum. Pamps. 17. Video. Pamps. Pamps topluyorum demek istedim yani. Pamps topluyorum. Pamps topluyorum. Topluyorum. Pamps topluyorum. Sen. Evet ben. Evet ben. Kesinlikle. Hayır. Dur. Dur bir saniye. Ne yapıyorsunuz? Dur bir saniye. Neden sağlıklı sohbet ediyoruz? Şimdi neden sağlık? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Dur topluyorum. Lan. Tamam mı? Al. Okey. Okey, benim hiçbir şeyden haberim yok yani. Hiçbir şeyden haberim. O sırada takipçimi görürüm.
Dur, dur bir saniye. Ne? O benim kombinim mi? Allah. Bu gerçek bir takipçi. Aman tanrım. İki ayaklı oyuncak kedi. Dur, dur bir saniye. O nerede? Aa! Neredesin? Dur bir saniye. Peki de gitti. Yukarıda. Bu gerçek bir takipçidir. Vıy! Dur bir saniye. Neredesin? Dur, neredesin? Hermes. Hermes mi? Hermes derken? Bunun evinde. Dur bir saniye, bu gerçek bir takipçi. Bu gerçek bir takipçi. Aman tanrım, Hermes. Hermes'in evinde. Hermes'in evinde olduğuna göre. Dur bir saniye. Takipçi. Ya tamam. Videoyu durduruyorum. Videodayım. Videoyu kes, videoyu kes. Videodayım.